Camdan atlamaya hazır mıyız? Söyle, tatbikat vardı, tatbikat vardı.
Aha, ben gidiyorum.
Tatbikat var. Kuzi tatbikat var. Hocam.
Ya abi öyle şeyler söyleme.
He?
Efendim hayırlı olsun.
Tamam.
Reklam çıktı, yapamadım amına koyayım.
Tatbikat iptal.
Remixli mi bu?
Hani benim telefon patlamadı. Oğlum benim telefon normal şu an çalışıyor.
Oğlum dışarıda bir şey yok.
Hani insanlar atlamıyor pencereden.
Çok iyi bir tatbikattı, helal olsun. Katılan herkese teşekkür ediyoruz.
Bravo. Bravo. Mükemmel.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Oğlum neden çalmıyor?
Arkadaşlar. Çok iyi bir tatbikattı.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Heh.
Hocam ben şöyle bir şey yaptım.
Hı.
AFAD'ı birazcık şok ettim. Telefonun bildirimlerini kapadım. AFAD şok amına koyayım şu an. <laughs> Biz buna niye yollayamadık diyorlar. Bana gelmedi.
Bana da gelmedi.
Ama birine geldi, çalıyor telefon.
Bana da gelmedi.
Alo. Ha.
Ben dışarıdayım. Tatbikat.
Tamam tamam. Tamam, bir bak dışarıda güzel kız varsa ben de geleyim tatbikata.
Ya ne, o ne tatbikatı öyle ama.
Tamam tamam hadi. <laughs> Beyler paraşütlerden biri kullanılmış.
<laughs>
Arkadaşlar tatbikat ertelenmiş, saat 1'de gece tabuda.
Ya amına koydum. Bir rahat dursun ya.
Ben de katılayım tatbikata.
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Kardeşim AFAD sistemi çöktü. Dur bekle. Aha.
Aa dışarıda çalıyor lan.
Aa bende çalıyor şu an.
Dışarıda ambulans sireni çalıyor.
AFAD tatbikat bilgilendirmesidir. Şu an ülke genelinde deprem anı ani çök kapan tutun.
Bana gelmedi.
Ani çök kapan tutun tatbikatı yapılmaktadır. This is AFAD Earthquake Drill Announcement.
Ben nereye çökeceğim ya?
At the moment drop cover
Kanal D canlı.
Ulan bizi sevmiyorlar.
hold on drill moment. Oğlum drill mril diyor ha.
Televizyonlara girdi mi?
Pop smoke.
Bana niye gelmedi?
Bana da gelmedi. Ulan canım önemli değil mi
Ulan benim canım önemli değil mi?
Bana da gelmedi.
<laughs> Bana geldi. Şimdi geldi.
Teddy kolunu götüne sok kanka korunmak için.
Yengenize de gelmiş.
Lan ne oluyor?
Abi.
<laughs> Sırayla geliyor ananı.
Oğlum benim telefona gelmesin böyle ses. Ben korkarım.
Ya amına koyayım bir deprem tatbikatını bile yapamadık. Bu nasıl oldu ya?
Hayır bir de bir şey diyeceğim. O kadar uzun yazmışlar ki okuyan kadar öldüm.
<laughs> Tatbikat bu tatbikat amına koyayım.
Tamam gerçek o.
Zamanlı...
Ne tatbikat mı?
Ya kes sesini sikerim lan seni.
Hayır hayır, bu olay mesela herkese gelmedi, anladın mı?
Siktir git uyu hadi.
Ne oldu?
Ya tamam da bro gerçek olsa öldüm amına koyayım.
Bazılarına niye gitmedi amına koyayım? Bana da gelmedi. Evet.
Benim canımın değeri yok.
Zeynep zaten yok da.
Oğlum tatbikat bile doğru olmadı, ananı sikeyim.
Abi vermediler bana.
Zeyno seninki iOS 16.0 mı?
Farkında mısınız? İlk bana geldi.
Yok abi, Android'im ben.
Devletim beni seviyor ya.
Lan acaba?
Teddy
Ben öldüm amına koyayım. Deprem oldu bir dakika sonra geldi.
<laughs>
Bana gelmedi, ben hiçte
Oğlum amına koydum, deprem
Lan bize hiç
saydılar.
olduğunu hissetmiyorsun lan zaten öl.
gelmedi.
Arkadaşlar bakın, sokağa in tatbikatı değil.
Evet sadece hani
<coughs> Çök kapan tutun, depremde sokağa inilmez.
Masa altına falan girin falan diyor.
Deprem olduğu zaman size mesaj gelecek. Mesela dışarı çık şeyi.
Bakayım dışarı çıkanlar mı?
Hani deprem, dışarı çıkacak deprem mesela veya çök depremi, anladın mı? Bu uyarıyı yapacaklar ona göre.
Dışarı çıkacak deprem ne amına koyayım?
Ya mesaj ona
Dışarı çıkacak bir deprem
hayır öyle bir şey
Lan
göre olacak.
yok ya.
yok dedi.
Diyecek
Yanlış
hayır oğlum,
ki
bilgilendirme ya insanları.
deprem tatbikat, depremde dışarı çıkılmaz.
baba dur, sana şimdi bak ne mesajı geldi? Çök kal değil mi?
Yıkılır.
Çök kal mı
Nasıl çıkılmaz
Evet,
ne o?
amına koyayım?
evet.
Tamam. Tamam mesela atıyorum mesela hafif bir deprem gelecek ya, hafif depremde de mesela çık dışarı deprem olacak,
Yanlış bilgiden içeri alacaklar bu eleman.
Hayır işte öyle bir şey yok.
anladın mı? Diyecek ki sana. Mesela bu
Ne deprem?
Öyle bir şey yok.
çık dışarı depremi mi okuduk?
Kardeşim bak yalan haber yapma Görkem
Direkt koş. Okey.
Valla
Baştürk.
Tamam.
Görkem Baş yalan haber yapıyorsun şu an.
Kardeşim deprem arkadaşlar, deprem anında lütfen
Hayır, ben sadece böyle o fikir yürüttüm.
Hanın.
yapmanız gerekenleri bilin. Camdan
Amına koydum adama edittiğin laftan sonra yaptığın şeye bak amına.
Hayır arkadaşlar bakın.
Asansör varsa asansöre binin.
Bakın deprem anında, deprem tehlikeli bir doğal afet. En güvenli gördüğünüz eşyanı ve yıkılmayacağını, üzerinize düşmeyeceğini düşündüğünüz şeyin yanına geçip cenin pozisyonu alarak yatıyorsunuz.
Oğlum cenin uzanma pozisyonu değil mi?
Hayır, cenin pozisyonu.
Hayır, çöküyorsun kendini şey böyle.
Cenin pozisyonu alarak hayat üçgeni oluşturacak şekilde pusuyorsunuz. Sonra karşıdan gelen adamlara keleş... <laughs> Ya bu biliyorsunuz işte da.
Baba bak bak adama diyorsun kendin yapıyorsun. Arkadaşlar ben anlatayım teyzeciğim bir
Maskarcığım.
Dayı kamp yapma.
Okey. Anlat bakalım.
Evinizde bulunan yıkılmayacağına güveneceğiniz yani %99.
Mesela
Abi mesela
Adam cümleye başladı.
Yıkılmayacağına güveneceğiniz.
sen
ya da
Cümleye başladı ben korktum oldu.
evindeki rafları sabitleştirdin mi?
hayır çünkü güven değil.
O zaman amına koyayım.
O yüzden onun yanına kesin. Bir dakika gitmeyeceğim. Onun yanına mı gideyim dedim ben.
Hayır ama yapman lazım bunu.
Mesela mesela
Onları yapman lazım.
Mesela bir
bak
Üstüne düşmesin
deprem olsa benim
yapmamak lazım evet.
diye.
gitti 100 binlik televizyon. Sabitlemedim çünkü.
Ulan götelek bana ne küfür ediyorsun? Git 100 milyonluk şeyi sabitle o zaman.
Yo, yenisini alırım, param
Oğlum o en ufak rüzgar gel.
<laughs> En ufak rüzgarda devrilecek o Berrim haklı amına
var.
Aynen amına koyayım upuzun ipince.
koyayım. Biri yanlışlıkla dokunsa evde düşecek.
Aa arkadaşlar bu arada deprem tatbikat şeyi gelmeyenler katılırsanız ben size yazacağım. Ani bir şey olursa.
Bu orospu çocuğu kesin içeri alınacak.
Bu kesin işe yarar. Bu ifadeye gidecek ya bugün.
Ben dürüst konuşmak gerekirse balkondan aşağı atlarım yani, evim çünkü aşağıda.
Arkadaşlar çamaşır makinesi böyle açıktaysa kapı açıkta oluyor. Bizimki açıkta. Ben onun yanına geçerim aga.
He aynen step sister amına koyayım.
Katılın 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 katılın.
Ya kanka sik bak ta. Siktir git uyu lan.
Açıkta çamaşır makinesi mi olur ya?
Şimdi bayılacağım birazdan zaten ha.
Gördüğünüz gibi ben yazdım.
Açıkta çamaşır makinesi
Deprem
Şimdi
bizimki var.
tatbikatı var TŞK. Aynen kanka aynen.
arkadaşlar hemen yapıyoruz. Teddy çök kapan.
Kapandım.
Yerinde yapmıştır bu aptal çökmeyip.
Kapandım. Lan ne bir de çökeceğim mi amına koyayım Allah Allah.
Hayır hayır Teddy çök kapan, gerçek tatbikat yap ya.
Tamam eğildim işte öne doğru eğildim masadayım şu an.
Git, hayır tam masanın altına gir.
Ben Ama masanın altına girilmez.
Gireyim oğlum.
Tahta masanın altına girilmez.
Nasıl gireyim oğlum çocuğu nasıl
Girilmez.
Ne ben ne bileyim seninki tahta yarram benimki.
gireyim?
Benimki mermer.
Seninki metal? Onu. Mermere de girilmez.
Değil oğlum.
Kardeşim
Metal olması lazım.
Yalan söyleme lan değil.
Teddy'nin elini kaplayacak herhangi bir ismi yok yani.
Mermere de girilmez, metal olması lazım.
Evet. Mermer kırılır.
Senin ben bilginiz. Lan mermer daha sağlam metalden.
Atatürk. Lan nasıl mermer daha sağlam metalden?
Doğru bu arada, daha
Oğlum sen Kuzi'yi ara dışarıda kaldı o.
Böyle kapacağım.
<laughs>
Mermer ne lan bu arada? Mermer masa ne? Kolun buz gibi olur kışın. Bunun evi soğumuyor ki amına koyayım. O da ayrı bir.
fakir ki. Bak görüyor musun? Adamda klima var, sıcak yakıyor, soğuk yakıyor.
Doğru, doğru. Biz fakir düşünüyoruz.
Biz fakiriz. Bak ben de ilk onu düşündüm. Ondan tam aklıma geldi.
Arkadaşlar yani tatbikat olmuş, bizim arkadaşlar geldi bize güvenlik.
Sağ. Ne?
Beni Behrim abim bildirdi. Ananı sikeyim.
Oo, bu Beremi abim bildirmiş.
Oğlum bu adam her şeyi ya. Bu bir uyarı mesajıdır. Bölgenizde deprem olmaktadır ve siz en yakın güvenilir köşeye domalın ve Behrim'in sizi sikmesini bekleyin. Ulan Behrim abime vallahi gene güvendim, gene kazandım ya.
Bir şey değil, bir şey değil. Eyvallah eyvallah, bir şey değil. Sağ ol sağ ol.
Arkadaşlar benim evimde biliyorsunuz depremde güvenli toplanma noktası. Gördüğünüz gibi bir şey oldu, hemen geldiler bana.
Metal daha sağlam evet ya.
Ya metal nereye daha sağlam dostum?
Yamulur en kötü. Yamulur abi en kötü. Yukarıdan gelen bir taş tutar ama mermere gelse mermer çatlar, kırılır, üzerine düşer taşla birlikte.
Maskarcım.
Cyber'cım.
Maskarcım. Mermer neden daha sağlam biliyor musun?
Cyber'cım.
Şimdi gel konuşalım.
Neden daha sağlam?
Şimdi metal bir şeye, birincisi mermerin geniş yüzey alanı arttıkça taşıyabildiği basınç ve kütle şeyi çok az azalır.
Azalır. Evet.
Ama metali düşün. Metalde bu yüzey alanı arttıkça kırılması tabii ki metal mermere göre kırılmaz.
Kırılmaz ama evet.
Ama eğilir. Bükülür. Anladın mı?
Tamam.
Ha canım. Gidiyor musun?
Ben sana 2 metre masa yap.
Hadi bay bay. Geldi mi sana bildirim, deprem bildirim?
Ha oldu mu?
Ha şu an oldu. <laughs> Evet.
<laughs> Umursamazlık he, oldu mu?
O arkadaki arkadaş da ölüm listesinde bu arada ona da gelmemiş.
Oğlum kardeşimin ayağı da kırık ya.
Geçmiş olsun.
Kimin lan?
Siz, oğlum benim ayağım bak Eren.
Bize gelmedi ya.
Benim ayağım ha.
Elin ayağım kırıldı.
Kanka benim ayağım kırıktı 4.
Geçmiş olsun amına koyayım. Nasıl oldu?
sınıfta. Okulda tatbikat yapılıyordu, tamam mı? Orospu çocukları herkes indi aşağı, ben sınıfta oturdum.
En güzeli lan amına koyayım. Ne uğraşacaksın ki?
Öldü adam.
Öldüm.
Öldü Teddy.
<laughs> Oğlum bir dakika.
Oğlum tatbikat başladı.
Gerçek tatbikat değil mi bu?
Evet, tatbikat başladı. Öğretmen bile hemen koşarak indi.
<laughs> Hocam beni unuttunuz amına koyayım.
Ciddiyim ha. Deprem tatbikatında herkes aşağı indi bir de bak.
Oğlum.
Sıranın altına çökülmedi bile.
Allah Allah. Önce sıra altına çekilip sonra gidilmiyor muydu amına?
Yo bizde direkt herkes aşağı indi. Öğretmen de indi. Ve beni unutmadınız mı dedim kendi kendime.
Ah lan.
Sonra geldiler arkadaşlarım bana bakarak gülüyor. Ben de açmışım.
Açmışım pornoyu istiyorum.
<laughs> Her koyun kendi bacağından asılır. Ya Deron Sayit salak saçma şey, bilimsel bilimsel konuşmayın.
<laughs> Oğlum adamın ismi Said oğlum. Derem Said demedim ya. Ne bekliyorsun ki bu adamdan amına?
Ha.
Ama doğru.
Hocam sen adamı niye tersledin ya?
Bir muhabbet var.
Hayır, Said topluluğundan değil mi adam?
Hadi Grand'a girip bir saat kasa masa açalım.
Taha.
Sonra başka oyun oynayalım.
Son yayını kapatayım ben, paramı al bu.
<laughs> Ya.
<laughs>